Global Teknik Hırdavat'tan herkese merhabalar. Bugün sizlere Stayer Citywork yüz altmış ile piyasada iki yüz amper olarak adlandırılan kaynak makineleri arasındaki farkı açıklamak için bu videoyu çekiyoruz. Makinamızın en önemli özelliği yüzde yüz görev döngüsüdür. Bu özellikten size bahsetmem gerekirse piyasada bulunan hiçbir kaynak makinesi yüzde yüz görev döngüsüne sahip olmadığından dolayı non-stop yani durmaksızın çalışabilme özelliğine sahip değildir. Ama Citywork yüz altmış non-stop yani durmaksızın çalışabilme özelliğine sahiptir. Diğer makinaların bilgi etiketlerine baktığınızda on dakikada yedi dakika veya on dakikada altı dakika gibi çalışma sürelerini size açık ve net bir şekilde ifade eder. Aynı zamanda en önemli özelliklerimizden bir tanesi de Stayer Citywork yüz altmış çıkış amperi tamamen yüz altmış olarak verir. Ama piyasada bulunan iki yüz amperlik çoğu makine size çıkış amperini iki yüz amper olarak sunmaz. Bu videoda size bunu göstermek için çalışacağız. Makinaların arasındaki farkları size gösterirken arkadaşlarım ters ampermetre yardımıyla ben kaynak yaparken makinaların artı kutuplarından çıkan amperleri size net bir şekilde gösterecek. Şimdi ilk makinamıza başlıyoruz. Evet. Her makineye uyguladığımız standart şeyi uygulayacağız. üç yirmi beşlik rutil elektrotla başlayacağız. Ondan sonra on adet elektrottan sonra dörtlük rutil elektrota geçeceğiz. Kaynağımıza başlıyoruz. Maksimum amperi aldık makinemizi. İkinci elektrotumuz. Toplamda on beşinci elektrotumuz. Dörtlük elektrotla beşinci elektrotumuzu eritiyoruz. Genel toplamda on altıncı elektrotumuzu eritiyoruz. Dörtlük elektrotla altıncı elektrotumuza başlıyoruz. Makinamız kendini korumaya aldı. Şimdi bir diğer markamıza başlıyoruz. Şimdi yeşil renkteki ikinci iki yüz amperlik kaynak makinesini deneyeceğiz. Hepsini eşit şartlarda denemek için on tane üç yirmi beşlik rutil elektrot yakacağız. Geri kalanları dörtlük elektrotla devam edeceğiz. Birinci elektrotumuzdan başlıyoruz. Genel toplamda on sekizinci elektrotumuz, dörtlük elektrotla sekizinci elektrotumuza geçiyoruz. Makinamız kendini korumaya aldı. Bir sonraki makinemize geçiyoruz şimdi. Farklı olarak üçüncü ve son markamız iki yüz amper olarak adlandırılan bir makine. Diğer markalar gibi bu markayı da maksimum amper alıyoruz.
Ve üç yirmi beşlik elektrot on adet yakacağız. Onun üstünü dörtlük elektrotla tamamlayacağız. Başlıyoruz. üç yirmi beşlik ikinci elektrotumuzu takıyoruz. üç beş elektrotumuzu, üç beş elektrotumuzu, üç beş elektrotumuzu. Genel toplamda on dokuzuncu dörtlük elektrotlu, dokuzuncu elektrotumuz. Kendini korumaya aldık. Üçüncü ve son markamızı da çektik. Şimdi Steyer'in performansı. Şimdi Steyr dört yüz altmışı deniyoruz. yüzde yüz görev döngüsünün ne işe yaradığını tam olarak bu videonun sonunda anlamış olacaksınız. Testimize başlayalım. Bir elektrot. İkinci elektrotumuz. otuz üçüncü elektrotumuz, dörtlükte yirmi üçüncü elektrotumuz.